Arkadaşlar bugün Karabaş'ın hayatına devam ediyoruz. Karabaş yaz kampına gel. Ay, karıştırıyorum arkadaşlar. Eğitim kampına geldi. Bakalım bugün neler olacak. Abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz. Hadi videoya girelim. Karabaş, senin burada ne işin var? En son üç yıl önce görüştüğümüzden beri yoktun. Lan asıl senin ne, ne işin var burada? Sen başka eğitim kampında değil miydin? Eski dostuz, bir de çocuklara dönmüşsün. Paşa nerede? Canavar Zeus burada. Ama paşa nerede? Onunla, ona ceza verdim. Yaralı da olsa üstüne, yani bir tane ağaca asılı bıraktım çenesi, çenesiyle. Orada bir saat duracak. Eğitimde güzelsin. Ama bir saat fazla. Bu yüzden üzgünüm. Sen kimin arkadaşının çocuklarını ve kimin çocuğunu öldürmeye çalışıyorsun lan? Dövüyorsun hem de. Üçü de benim öz evladım gibi. Ay ikisi. İkisi de benim öz evladım gibi. Biri çünkü gerçekten öz evladım. Gel. Gel buraya. Ah! Gel lan. Gel. Siz oturun lan yerinize. Oğlum sen bittin. Gel. Kaçma lan, kaçma. Boynundan mı kapayım? Lan oğlum sen kimsin lan? Kimsin? Bu mu? Ah, acımadı değil. Ama buna bak. Ya gel bakayım. Seni kanatana kadar bırakmayacağım. Ah!
Bu nasıl? Oo, dişimin izi gözüktü. Ah! Kanıyorum. Ah! Kanıyorum. Yeter. Ben bir eğitimciyim lan. Eğitimci. Lan oğlum. Ah! Gel lan. Biz seni dövemeyeceğiz mi sanıyorsun? Ah. Canım yanıyor. Ah. Bana diş geçirdiğin anı Şş, çok iyi hatırladım şimdi. İlk tanıştığımız zaman da kavga ettiğimizde bana böyle diş geçirdiydin. Ama yeter. Allah! Ben eğitmenim oğlum. Bana bir şey yapamazsın. Hangi eğitimi alsan da. Ah! Lan! Oğlum. Lan. Sen bittin lan. Şimdilik bayılırsın. Bir şey olmaz. Çocukları bayılttığın gibi. Ah! Çok kötüyüm. Bu kadar. Bir daha yapmazsın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün yine bir bölümü daha geride bırakıp sizlerle beraber bir bölümü daha geride bırakıp Karabaş'ı Frank'i dövdüğünü gördük. Bildiğiniz üzere önceki bölümü izleyenler bilir. Önceki bölümde Frank, yani eğitim hocası, eğitim hocasına Zeus, Paşa ve canavar karşı çıktığı için eğitim hocasından dayak yediler. Ve en sonunda Karabaş geldi, kurtardı. Diğer bölümlerde bakalım ne olacak. Abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.